Oyunumuzun adı Afet Zinciri.
Oyunumuzda 51 kart var.
Her kartta afetlere yönelik bir soru var. Bizim hazırladığımız.
Ve o kartlarda başka bir sorunun cevabı var. Arkasında resmi var.
Her bir hazırladığımız kartta barkod okuyucu var. Bu kare kod soruların cevaplarını gösterir.
Şimdi oyunumuzun oynanışına ve kurallarına geçelim.
Her kart oyuncu sayısına göre dağıtılır. Bir oyuncu kartlardaki bir soruyu okuyarak oyunu başlatır.
Soru: Yangın anında bir yerimiz yandıysa ne yapmalıyız?
Cevap hangi oyuncudaysa cevap bende deyip önce cevabını okuyup sonra kartın sorusunu okur.
Cevap bende. Bir yerimiz yandıysa bu bölgeyi 15-20 dakika soğuk suya tutup kuru bir bezle saralım. Soru: Afet ve acil durum çantasında iletişim için ne bulundurulmalıdır?
Daha sonra cevabı ve sorusu okunan kart ortaya bırakılır.
Sıradaki kartta oyunun cevabı ve sorusu okunmasıyla afet zinciri oyunu devam eder.
Cevap bende. Radyo ve pil. Afet ve acil durum çantasında haberleşme amacıyla radyo ve pil bulunmalıdır. Soru: Taşınabilir söndürme cihazını kullanırken yapılması gereken 4 adım nedir?
Oyunda bir sorunun cevabında çelişki yaşandıysa kare kod okutularak cevaba bakılabilir.
Tüm kartlar tamamlandığında sondaki kartın sorusu ilk kartı gösterir.
Ve böylece zincir tamamlanmış olur.
Deprem anında metro veya benzeri toplu taşıma araçlarındaysak ne yapmalıyız?
Cevap bende. Metroda sıkı tutunmalıyız.
Arkasında cevap yazıyor.
Toplu taşıma içinde sıkıca tutturulmuş askı korkuluk veya herhangi bir yere tutunmalıyız. Soru: Binadan çıkmak ve heyelan bölgesinden uzaklaşmak için yeterli vaktimiz varsa ne yapmalıyız?
Ben de.
Tahliye olmak, binadan çıkmak ve heyelan bölgesinden uzaklaşmak için yeterli vaktiniz varsa tahliye olun. Heyelanları engellemek için ne yapmalıyız?